Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu kanalda birlikte bugüne kadar birçok şey başardık. Her yeni gün bir öncekinden daha iyi olmak için, kendimizin en iyi versiyonunu ortaya koymak için çabaladık. Yeri geldi kilo verdik, yeri geldi ders başarılarımızı nasıl artırabileceğimizi tartıştık. Ve önemlisi bu süreçlerin hepsinde birbirimize destek olduk, birbirimize moral verdik. Adeta bir aile olduk burada. Eğer sen videomuzu ilk defa izliyorsan ailemize katılmak için aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilirsin. Daha önce de sizlere videolarımda bahsettiğim on sekiz ile on dokuz yaşlarımızda, genç yaşlarımızda finansal özgürlüğümüzü nasıl elde edebileceğimizi, kendi kendimize nasıl para kazanabileceğimizi ve bunları nasıl doğru yatırımlara aktarabileceğimizi konuşmuştuk. Ve bu videonun geri dönüşlerinde sizlerden bana gelen Instagram mesajları ve maillerde en çok karşılaştığım soruları burada yanıtlayacağım. Açıkçası sizlerin geri dönüşleriniz beni bu videoyu çekmeye doğru itti. Daha önce de videolarımda bahsettiğim gibi on sekiz ile on dokuz yaşlarda benim için en önemli olan şey finansal özgürlüğümü elde etmekti. Kendi ayaklarım üzerine durabilmekti. Olay para kazanmak değil, çok param olması değil, zengin olmak değil. Bunları zaten biliyorsunuz. Olay hayatı kaliteli yaşamak ve kendimizi geliştirebilmek. Ve kendimizi geliştirebilmek için de çeşitli işlerde tecrübe edinmek, yeteneklerimizi paraya dönüştürmemiz gerekiyor. Para bizim için bir araç. Asıl amacımız biliyorsunuz ki her yeni gün bir öncekinden daha iyi olmak. Bundan dört beş yıl önce izlediğim süreci sizlere adım adım anlattım. Ve bu videoların geri dönüşlerinde ya abi tamam biz bunu yapacağız da bizim böyle bir yeteneğimiz yok veya buna ilgimiz yok. Nereden başlayalım? Biz sıfırız. Yani sıfırdan başlayıp da bunu yapmak imkansız diyen arkadaşlarım vardı. Yani gözünüzde bu işi o kadar büyütmüşsünüz ki. Arkadaşlar para kazanmak, kendi işinizi yapmak veya herhangi bir işte başarılı olmak, girişimcilik yapmak bunlar zor şeyler değil. Açıkçası burada biraz bizim bunları ertelediğimizi ve gözümüzde büyüttüğümüz için yapamadığımızı düşünüyorum. Şimdi bu videodan sonra nasıl sıfırdan bu noktaya gelebileceğinizi sizlere aktaracağım. Şimdi en çok karşılaştığım soru şu. Abi benim bir şeye yeteneğim yok. Ben yeteneğimi nasıl paraya dönüştüreceğim? Arkadaşlar ben de bu işe başlarken ve benim gibi bu işlerde para kazanan arkadaşlarım da bu işleri yaparken hiçbirimizin yeteneği yoktu. Hepimiz sıfırdık. Yani yetenek doğuştan <laughs> gelen bir şey değil. Sonradan öğrendiğimiz bir şey. Peki bu yeteneği nasıl elde edebiliriz? Açıkçası burada sizlere verebileceğim en önemli tavsiye gerçekten ilgi duyduğunuz ve zamanla sıkılmayacağınız, sürekli devam edebileceğiniz bir işe yönelmeniz. Örnek vermek gerekirse açıkçası ben sinemadan çok hoşlanırım. Film seyretmek, hatta reklam filmleri bile seyretmek benim hoşuma giderdi. Bu benim ilgi alanımdı. Ve sonrasında ben bu işi artık yapmam gerekiyor diye düşünerek açıkçası çekim işlerine başladım. Ve bu ufak ufak şeyler, şu an YouTube'da olmamın sebebi belki de bu. Yani burada tabii ki prodüksiyonlu işler yapmıyoruz. Burada samimi sohbetler gerçekleştiriyoruz ancak E, sonuç olarak çekim yapmak, kameranın arkasına geçmek, oradaki akışı kaydetmek beni gerçekten mutlu ediyordu. Ve bir gün dedim ki beni mutlu eden bu şey artık bana para kazandırmalı. Ben yeteneğimi paraya dönüştürmeliyim. Şimdi bu konuda hepiniz bu işi yapacaksınız diye bir şey yok. Hepinizin mutlu olduğu, kendinizi iyi hissettiği bir şey illaki vardır. Dolayısıyla şimdi öncelikle yetenek kazanabileceğimiz yerleri öğrenmemiz lazım. Ben her zaman şunu tavsiye ediyorum. İlgili olduğunuz alanda gerçekten bir şeyler yapan insanların yanında çalışmanız. Ya burada açıkçası biraz konfor alanımızdan çıkmamız lazım. Yani insanlara gidip de ya ben sana yardımcı olayım, abi şöyle bir işim var, yapalım, beraber yapalım, ben de seninle geleyim, bana da öğret gibi şeyler yaparak başlamamız lazım. Ben ilk mesela çekim işlerine başladığımda kısa filmler çeken abilerim vardı ve onların yanına giderek ben sana yardımcı olabilirim, ben işte kurgunu yapabilirim, çekimini yapabilirim, kameranı tutabilirim, ya ışığını bile tutabilirim, ne istiyorsan <laughs> ver bana. Yeter ki bana bir şey ver, beni yanına al. Ben de seninle birlikte olmak istiyorum dedim ve onlar da beni yanına aldılar. Kimse geri çevirmiyor. Yani kimse açıkçası bilgisini paylaşmaktan çekinmiyor arkadaşlar. Herkes bu işleri birilerine öğretmek istiyor. E çünkü zaten yanında yardımcı olan birisi olduğunda onun da işleri hafifliyor. Dolayısıyla birilerine ulaşmaktan açıkçası çekinmeyin. En güzel yol bence birinin yanında o iş yapılırken öğrenmek. Her ne yapıyorsanız yapın. Gerçekten tercümanlık yapan arkadaşlarım var, sosyal medya yönetimi yapan arkadaşlarım var, sanal asistanlık yapan arkadaşlarım var. Ya aklınıza gelebilecek birçok şey yapan arkadaşım var. Ya sadece yabancı dil öğrenip ve onun eğitimini veren arkadaşlarım bile var. Ya bu iş için gerçekten kafa yorduğunuzda ve bunu severek yaptığınızda bir süre sonra bundan çok ciddi bir şekilde para kazanabiliyorsunuz. Dolayısıyla yetenek olmasa bile bunu sonradan kazanabiliriz. En önemli yöntem az önce de belirttiğim gibi işi yapan birinin yanında iş yapılırken o işi öğrenmek. Peki tek yöntem birinin yanına gidip öğrenmek mi? Hayır, tabii ki şu anda teknoloji çağındayız ve bir şeyler öğrenebilmek için o kadar çok imkanınız var ki Udemy'den, YouTube'dan, yani birçok alanda bunlarla ilgili videolar çekiliyor. Her neyle ilgileniyorsanız ilgilenin. O konuda bir yetenek oluşturabilmek için elinizde sayısız kaynak var arkadaşlar. Bunları kullanın. Buradaki asıl amacımız çok az ama verimli, efektif bir vakitte kaliteli bir yetenek elde edebilmek. Herkesten, her şeyden bir şey öğrenebiliriz ve bu öğrendiğimiz şeyleri de efektif bir şekilde paraya dönüştürmemiz lazım. Peki yetenek kısmını hallettik. Yeteneğimiz var artık. Bunu öğrendik. Nasıl yapabileceğimizi de uzun uzun anlattım sizlere. Peki bu yeteneğimizi nasıl paraya dönüştüreceğiz? Aslında yeteneği öğrenmek kadar yeteneği paraya dönüştürmeyi de öğrenmek gerekiyor. Artık bildiğimiz çok iyi bir şey var ve kendimiz de o hizmeti alacak olsak ona para verebilecek düzeydeyiz. Dolayısıyla bu aşamaya geldiğimizde yeteneğimizi paraya dönüştürebilmek için bu işi yapan insanların ne yaptıklarını araştırmak lazım. Yani bir nevi pazar araştırması yapmamız gerekiyor. Ben ilk kurgu ve fotoğrafçılık yeteneğimi geliştirdiğimde internet sitesindeki ilanlara bakıyordum. Bir fotoğrafçı mesela ne hizmetler sunuyor? Tamam, düğün fotoğrafı çekiyor ama hangi pozlarla çekiyor? Neler vaat ediyor? Kaç fotoğraf çekiyor? Çekim mekanlarını nerede yapıyor? Bunları ilan bilgilerinde zaten yazıyorlar. Hatta birçoğunu arayıp hani hizmet aldığım bile oldu veya almak için sorduğum da oldu. Yani işi öğrenebilmek için yaptıkları işi, yeteneklerini nasıl pazarladıklarını arayarak, sorarak öğrendim ve o ilanları inceleyerek öğrendim. Ardından Ben de basit bir ilan oluşturdum. Piyasanın çok daha altında ilanlar oluşturarak başladık hepimiz. Ve ardından bizim yeteneklerimizle insanlar satın almak istediler ve biz de zamanımızı, yeteneğimizi ortaya koyarak bunu paraya dönüştürdük. Yani açıkçası yeteneği öğrendiğiniz gibi bunu nasıl pazarlayabileceğinizi bu işi yapan insanlardan öğrenebilirsiniz. Tabii ki bu aşamada biraz daha ketum davranıyor insanlar. Yani yeteneği öğretmek konusunda herkes okey ama yeteneği nasıl pazarlayabileceğini öğretmek konusunda genelde birçok insan biraz daha çekingen davranıyor. Bu kısmı vermek istemiyorlar ama o kısmı da bir müşteri gibi yaklaşarak çok güzel bir şekilde öğrenebilirsiniz. Ve tabii ki şu an teknoloji çağındayız. Söylediğim gibi internet üzerinden yeteneğinizi online olarak, ki pandemi döneminde biliyorsunuz artık her şey online'a döndü. Online olarak hizmete sunabiliyorsunuz. Yani zamanınızı ve yeteneğinizi paraya dönüştürebilirsiniz. E tabii ki burada en önemli şeylerden birisi de kendinize değer vermeniz. Yani siz değerlisiniz. Bir şey için zaman harcıyorsunuz. Sadece o anki zaman düşünmeyin. O yeteneği elde etmek için harcadığınız zaman düşünün. Orada bir background var. Aslında sen o background'u orada pazarlıyorsun. Ben bunları bunları yaptım. Ben bu kadar uğraştım. Bu yeteneği elde etmek için ben yeri geldi saatlerce video izledim. Yeri geldi bir sürü yerde çalıştım. Bir sürü insanın bir sürü işini yaptım. Yani gerçekten çalıştım ve şu an artık ben hazırım. Yani siz istedikten sonra yapamayacağınız hiçbir şey yok. Bunu yapan insanların sizden bir fazlası yok. Benim sizden bir fazlam yok. Yani ben de sizim. Açıkçası sizlerle konuştuğumda yazıyorsunuz bana. Ya kendimi görüyorum. üç dört sene önceki, beş sene önceki kendimi görüyorum. Ben de bu şekildeyim. Ama o zinciri bir yerde kırmanız gerekiyor. O özgüveni gösterdikten sonra inanın bana misliyle alacaksınız. Elinize geçen ilk para var ya, o sizi o kadar mutlu edecek ki. Yani onu aldıktan sonra bileceksiniz ki devam zaten gelecek. Dolayısıyla bu süreç sizin kendinizi geliştirmenizdeki en önemli adımlardan birisi. Bu süreçte network sağlamayı öğreniyorsunuz. İnsanlarla iletişim kurmayı öğreniyorsunuz ki iletişim hayatta başarılı olmak için en önemli şeylerden birisi. Peki bunları niye yapmanızı tavsiye ediyorum? Dönüp arkaya baktığımda ben o yaşlarımda bunları bunları başardım ve bunlar sayesinde etkili networkler kurdum, kendimi geliştirdim, kendime bir şeyler kattım. Ben her gün mücadele ettim demek istiyorum. Her gün kendimin en iyi versiyonu olma yolunda mücadele ettim. Bunları yapalım. Bunlar çok önemli, elzem şeyler. Tabii ki üniversitede okuyacağız, lisede okuyacağız. Bakın ben tıp fakültesinde okuyorum. Yani bunlar <laughs> olmak zorunda. Ama sadece bunlar olmamalı bence. Kafanıza takılan bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine dönüyorum biliyorsunuz. Mail atabilirsiniz, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Dumanla bile her şekilde <laughs> bana ulaşabilirsiniz. Bana ulaşmak çok kolay biliyorsunuz arkadaşlar. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Veya bu şekilde bir çalışma içerisine girdiğinizde hangi zorluklarla karşılaştınız? Bunları beraber konuşabiliriz. Gelin konuşalım, birbirimizi geliştirelim. Videoyu buraya kadar izlediysen kanalıma abone olursan çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Hoşça kal.